Değerli hocama huzurlarınızda hoş geldiniz diyorum. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Fatih Hocam.
Böyle biraz tabii Erzurum deyince benim yıllar önce hep yarışmalara girdiğim zaman hep karşımdaki rakiplerim Erzurumlu olurdu.
Evet.
Ve hep birinci olurlardı. Ben ikinci veya üçüncü olurdum değerli hocam. Niye? Gerçekten iyi hafızlar, güzel Kur'an'ı okurlar. Ee, Allah sayılarını artırsın. Hala da o hizmetler devam ediyor Erzurum'da. Erzurum Müftümüz Yaşar Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsınız? İyisiniz hocam?
Hamdolsun e, Rabbimize e, çok şükür.
Allah iyilik versin inşallah.
E, biraz önce de ifade ettiğiniz gibi Mülki İslam'ın kilidi, ehli imanın kalesi, Serhatlar şehri, şehitler otağı, onu da unutmamak gerekiyor.
<laughs> Ya evet.
Şehitler otağı ve hafızlar ve dadaşlar diyarı Erzurum'dan size kucak dolusu selam getirdim.
Ve aleykümselam ve rahmetullah. Allah razı olsun. Değerli hocam, biraz o zaman Erzurum'dan konuşalım istiyorum. Yani müftülük olarak Erzurum'da neler yapıyorsunuz? Benim klasik bir sorum ama şimdi Erzurum'da ben biraz evvel sizinle konuşurken ilk defa duydum mesela. Hafızlığını unutanlar için ayrı bir yerimiz var dediniz.
Evet.
Oraya geliyorlar, hafızlıklarını orada kavileştiriyorlar.
Evet.
Mesela oradan başlayabiliriz önce bir.
Evet. Ben e, tabii e, sizler aracılığıyla e, bizleri ekranları başında izleyen seyircilerimize en kalbi muhabbetlerimi sunuyorum. Bu vesileyle e, tabii bu güzel e, faaliyeti Erzurum'a kazandıran öncelikle e, Sayın Valimize, Hafız Valimize e, sizler aracılığıyla teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum.
Evet. Biz de selam ediyoruz.
Hakikaten çok güzel bir faaliyet. Ee, Ebu Bekir Efendi Darül Huffaz Merkezi'nde şu anda e, yüz yirmi tane hafızımız. Geçmişte Fatih Hocam bunlar diplomalarını almışlar ama zaman içerisinde e, işte eğitimlerinden dolayı, okullarından dolayı veya e, işlerinin yoğunluğundan dolayı artık e, unutmaya e, giderken e, Sayın Valimizin riyasetinde İl Müftülüğümüz ve Yakutiye e, ilçe müftülüğümüzün de katkılarıyla şu anda yüz yirmi hafızımız, bunların içerisinde lisede okuyan, <clears throat> üniversitede okuyan, esnaf, iş insanı, hatta emekli olup yıllarca efendim mihrapta hizmet veren e, hocalarımızdan da altmış altmış beş yaşlarında geçen ziyarete gittiğimizde e, orada görevlendirmiş olduğumuz hocalarımıza e, hafızlıklarını e, tekrarlamaları, cüzleri okumalarını hakikaten çok güzel.
Hafız hocalarımız, Çok güzel bir şey bu hocam. Ama Erzurum'a da yakışır.
Tabii bununla birlikte sadece yüz yüze e, Kur'an e, hafızlar okumuyor, çevrim içi dediğimiz, yani e, Türkiye'mizin muhtelif yerlerinden de yaklaşık e, üç yüze yakın hafızımız da mesela sisteme giriyor, sisteme giriyor, orada e, hanımefendi ise orada hanım hocamızı e, efendim e, seçiyor ve hangi saatte diyor ki ben saat on yedide, saat on dokuzda müsaitim.
Online oradan.
E, hocasını seçiyor, saatini seçiyor ve çevrimi içi de ama beş sayfa, ama on sayfa.
İlla Erzurumlu mu olacak hocam?
Yok, Erzurumlu değil. Yani e, e, Erzurum'un dışından da Bursa'dan, efendim İstanbul'dan, Kocaeli'den, birçok ilimizden e, bu sisteme entegre olan şu anda dört yüz tane e, hafızımız e, istifade ediyor.
Ben bunu ilk defa duydum.
Evet.
Belki böyle hani e, teberrüken yapanlar mutlaka vardır ama bir sistem içerisinde buradan sevgili izleyicilerimize de aktaralım. Erzurum'da böyle bir e, sistem var. Bu bir de gelenek olmaya başladı artık. Yani dışarıda nerede olursanız olun hafızlığını işletebileceğiniz bir yer var. E, buradan da duyurmuş olalım.
Ve, ve bunu da Sayın e, Fatih Hocam e, başkanlığımız da e, hatta biz e, bu programı e, Sayın e, Hafız Osman Şahin hocamızla da paylaştık.
<clears throat>
E, onlar da Hafızlık Daire Başkanımız e, Türkiye'mizde zannedersem bir dört ilde pilot uygulamasını çevrim içi efendim hafızlığın tekrarı noktasında başkanlığımızın da bu noktada çalışmaları var.
Şimdi değerli hocam, tabii konuya gireceğim ama Erzurum olunca ve gerçekten orada kaç yüzyıldır devam ediyor tam bilmiyorum ama bin bir hatim diye bir gelenek var.
Evet, evet, evet,
Ee, biraz ondan bak, daha yeni bitti zaten değil mi? Geç, bu ay içerisindeydi zannedersem.
evet, evet, evet,
Yani Ocak ayındaydı.
evet. Şimdi, şimdi ben şöyle e, kısaca e, on altıncı yüzyılda, yani bin beş yüz bin altı yüz yıllarında e, Pir Ali Baba Hazretleri e, bu kutlu geleneği başlatmış.
Ee, Aralık'ta başladı benim bildiğim kadarıyla.
Aynı zamanda işte Yavuz Sultan Selim ve Kanuni Sultan Süleyman dönemine e, denk geliyor. Pir Ali Baba aynı zamanda alim, fazıl bir zat, mübarek bir zat. O dönemin de zenginlerinden. Sekiz köy kendisine ait. Bu sekiz köyden üç köyün gelirini sadece bin bir hatim geleneğini destekleyen şeklinde üç köyün gelirlerini bu kutlu geleneğe ayırıyor.
Allah Allah.
Ve şöyle bir sözü var, diyor ki her yıl siz bin bir hatim okursanız Allah Celle Celaluhu bu memleketi hususiyetle, yani Erzurum'u hususiyetle zelzeleden korur diyerek bu kutlu geleneği başlatıyor.
Bir müddet e, Birinci Cihan Harbi'nde, e, tabii savaş yılları ve savaş sonrasında e, akamete uğrayan bu geleneği yine hamdolsun Erzurum Müftüsü Hacı Mustafa Sadık Solakzade Hazretleri bu geleneği tekrar başlatıyor ve günümüze kadar da devam ediyor. Allah'ın izniyle dünya döndükçe Erzurum var olduğu sürece bin bir hatim geleneği devam edecek. Biz on dokuz Aralık'ta bu startı verdik.
Evet.
Pir Ali Baba Türbesi'nde Sayın Valimizin, işte Büyükşehir Belediye Başkanımızın, milletvekillerimizin, il protokolünün katılımıyla ilk hatmi şerifi otuz hocamız orada bizatihi birer cüz okuyarak ilk hatimi orada yaptık ve startı orada verdik.
Sonra devam.
Bir ay boyunca da bütün şehir, Erzurum şehri, e, yani e, bir anlamda Ramazan gelmeden Ramazan'ı, yani Kur'an ayını yaşadık.
Allah Allah. Evet.
Dört e, Cuma gecesinde, e, biraz önce de siz de yarışmalara girdiğinizde <laughs> Erzurum'da hafızlarımızın birinci, daha sonra biz geliyorduk ifadesini kullanmıştınız. Bu finale gelinceye kadar, yani on altı Ocağa gelinceye kadar dört e, Cuma gecesinde biz Erzurum'umuzun hakikaten e, güzel hafızları var, güzel sesli hafızları var, çok gayretli hocalarımız var. E, Kur'an ziyafetleriyle, dualarla, sohbetlerle, tabi malumunuz evet hatimler okunmalı, cüzler okunmalı, Kur'an'la hemhal olunmalı. E, bu noktada biz şu e, farkındalığı oluşturduk. Mesela Ayazpaşa Camii var Sayın Hocam. E, seher vaktinde üç buçukta, üç otuzda cami açılıyor. Kuşluk vaktine kadar Kur'anlar okunuyor. Biz de e, hamdolsun katıldık. E, dediler ki hocam şimdi dua zamanı, buyurun duaya. Tabii hafta sonu gittiğim için dedim ki e, yani bugün pazar, e, yani e, işe yetişme gibi bir derdimiz yok. Şu okuduğunuz cüzlerde Allah Celle Celaluhu'nun mesajlarını bir paylaşalım sizlerle diyerek, evet hatimler okunmalı, bu gelenek devam ettirilmeli ama Pir Ali Baba'nın Erzurum'a yerleştirdiği bu kutlu gelenek sadece okunmak için değil, evet, Kur'an anlaşılmalı, anlaşılan Kur'an hayata yansıtılmalı, yaşanmalı ve yaşatılması noktasında gayret gösterilmeli.
Evet.
E, hamdolsun e, Ramazan gelmeden biz aslında Ramazan'ı yaşadık.
Elhamdülillah.